Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, özellikle orucun nefis ve nefis terbiyesi yönünde kazandırdığı ve bizi nefis terbiyesiyle ilgili orucun bize katkıları bu konu üzerinde inşallah duracağız. Bugün biz bu konuyu anlatırken Üstadımızın Ramazan Risalesinde dokuz nükte ele almış, dokuz nükteyi anlatmış ama bu dokuz nüktenin üç tanesini nefse ayırmış. İşte biz üstadımızın bu nefse ayırdığı bu üç noktayı inşallah bugün dikkatinize sunmuş olacağız. Değerli dostlar, sevgili kardeşlerim, Üstad Hazretleri dördüncü nüktede nefsin terbiyesine dikkat çekmiş. Beşinci nüktede nefsin tehzib ve ahlakına, yani ahlakının güzelleştirilmesine ve serkeşane, yani başkaldırırcasına, başı bozuk bir şekilde itaatsizlikle, dik başlıkla, inatla muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı hikmeti üzerinde durmuş. Dokuzuncu nüktede de nefsin mevhum rububiyetini, yani aslında olmayan ama var kabul ettiği rububiyetini kırmak, aczini göstermekle e, bu rububiyeti kırılır, aczi de gerçekten gösterilir ve aczinin farkına varılırsa sonuç olarak ne olur? Nefis bu sefer kul olduğunun farkına varır. Ubudiyetini bildirmek cihetinde Ramazan'ın hikmetleri üzerinde Üstadımız Hazretleri durmuş. Gelelim beşinci nükteye. Beşinci nüktede Hazreti Üstad şöyle giriş yapıyor. Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzib ve ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasından çok hikmetlerinden birisi şudur ki, demek ki nefis terbiye edilebilir, nefsin ahlakı güzelleştirilebilir, yani serkeşane muamelelerden vazgeçmesi cihetine orucun, Ramazan orucunun baktığını Hazreti Üstad bize ifade ediyor. Ve yine şöyle diyor, önce nefisle ilgili önemli şeyler söylüyor. Nefsi insaniye, insanın nefsi gafletle kendini unutuyor. Nasıl unutuyor? Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. Biz tabiatımız gereği gerçekten fevkalade aciziz. Yine bizde bir şeyler var ama var olanların hiçbirisi bizim kendimizin değil, tamamı bize verilmiş şeylerdir. Dolayısıyla biz fakiriz ve aynı zamanda da gayet derecede kusurlu varlıklarız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade babında diyor ki, her insan hatakardır. Hatakarlar içerisinde en hayırlı olanlar tövbekardır diye ifade ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İşte Üstad şöyle devam ediyor. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Ne? Nefis, insan nefsi. Adeta polattan bir vücudu var gibi ki böyle değil ama nefis böyle düşünüyor. La yemutane, yani sanki sonsuz yaşayacakmış gibi, dünyada ebedi kalacakmış gibi kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Şedid, şiddetli bir hırs ve tamahla ve şiddetli alaka ve muhabbetle dünyaya atılır. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini kemali şefkatle terbiye eden Halık'ını, yaratıcısını unutur. Hem netice hayatını, hayatın neticesini, hayat-ı uhreviyesini, ebedi hayatını düşünmez. E düşünmeyince sonuç olarak ne olur? Ahlak-ı seyyiye içinde, kötü ahlak içinde yuvarlanır. Başta üstadımız ne demişti? Nefsin tehzib-i ahlakına. Dolayısıyla oruç insanı işte bu kötü ahlaktan kurtarmış oluyor. Şimdi Üstad Hazretleri Ramazan Risalesi'nde değil de başka bir yerde, yani sözlerde, bunu daha önce hatveler olarak size anlatmıştık. Orada birinci hatvede önemli bir noktaya dikkat çekiyor. Nedir o önemli bir nokta? Kur'an-ı Kerim'de Necm suresinin otuz ikinci ayetine işaret ederek bu hususu bize anlatıyor. Ayet فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Öyleyse nefislerinizi temize çıkarmayın. Kendinizi hatasız görmeyin. Bunu kim söylüyor? Nefsi yaratan, nefsimizi yaratan Rabbimiz söylüyor. Demek ki nefsimizi bilmek Rabbimizin bize nefsimizi bildirmesiyle mümkündür. Demek ki nefsin böyle bir özelliği var. Cenab-ı Hak bize diyor ki öyleyse nefslerinizi temize çıkarmayın, kendinizi hatasız görmeyin. Ayetinin işaret ettiği gibi nefsi temize çıkarmamak. Demek ki nefsi temize çıkarmamak bir yönüyle nefsi temizlemek demektir. Neden böyle deniliyor ayette? Çünkü insan yaratılışı gereği nefsini sever. Yukarıdan beri bunu ifade ediyoruz. Hatta önce ve bizzat yalnız onu sever, her şeyi nefsine feda eder. Nefsini ibadete layıkmış gibi metheder. Ayıplardan uzak görüp temize çıkarır. Ben bunu söylerken şöyle bir düşünün. Birisi bizim kusurumuzu söylediğimizde, söylediğinde hoşumuza gidiyor mu? Bazı şeyleri böyle bize anlattığında nefsimiz bundan hoşlanıyor mu? Bir eksiğimiz ifade edildiğinde nefsimiz bundan hoşlanıyor mu? Ayıplardan uzak görüp temize çıkarır. Ne? Nefis kendisini. Elden geldiğince kusurları kendine yakıştırmaz ve kabul etmez. Nefsini taparcasına şiddetle savunur. Hatta Allah bazı şeyleri bize vermiş. Niye vermiş? Bizim fıtratımıza yerleştirmiş. Bunları niye yerleştirmiş? Hatta fıtratına yerleştirilmiş hakiki mabudu, ibadet edilecek zatı Allah'ı hamd ve tesbih etmesi için kendisine verilmiş donanım ve kabiliyetleri nefsi için kullanarak, yani bize ne kadar donanım verilmişse, ne kadar kabiliyet verilmişse Cenab-ı Hak bunları biz Allah için kullanalım diye vermiş. Ama biz bazen bunu ne yap- ne yapıyoruz? Nefsimiz için kullanabiliyoruz. İşte Üstad da bu ince noktaya dikkat çekiyor. Hatta fıtratına yerleştirilmiş hakiki mabudu hamd ve tesbih için kendisine verilmiş donanım ve kabiliyetleri nefsi için kullanarak yine gerek Furkan suresi kırk üçüncü ayet, gerekse Câsiye suresi yirmi üçüncü ayette geçen nefsini ilah edinen kimselerden söz ediliyor. Nefsini ilah edilen kimselerden söz ediliyor. Baksana şu kendi heva ve heveslerini ilah edinen kimseye. Allah böyle bir durumdan hepimizi muhafaza buyursun. Ayetinin tehdidine muhatap olur. Sadece kendini görür, kendine güvenir, kendini beğenir. Peki bu durumdan kurtulmanın yolu nedir? İşte bu mertebede nefsin asıl temizliği onu temize çıkarmamaktır. Bu da yirmi altıncı sözün zeylinde bize anlatılmış bir hakikat. Ve şöyle devam ediyor Üstad Hazretleri, işte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere, inatçılara, söz dinlemeyen, laf anlamayan kimselere zaafını, zayıflığını, aczini, acizliğini, fakrını, fakirliğini ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor, midesindeki ihtiyacını anlar, zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor, ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Bunun sonucu olarak nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ile aczinin en üst seviyede, aczini en üst seviyede idrak ederek, fakirliğini en üst seviyede idrak ederek sonuç olarak dergah-ı ilahiyeye, Cenab-ı Hakk'ın dergahına ilticaya yönelmeye bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi, manevi bir şükür eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Ama önemli bir hatırlatma yapmış, eğer gaflet kalbini bozmamışsa. Evet, burada da Ramazan'ın nefsin ahlakının güzelleşmesine ve nefsin serkeşane durumdan kurtulmasına Üstad Hazretleri dikkat çekmiş oldu. Yani Ramazan nefsi böyle bu tür şeylerden kurtarmış oluyor.